Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu tarot destesini birazdan sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarımızın ex partnerlerin niyetiyle karıştırıp açacağım. Mart ayında ex partner duygu durum videosu çekememiştim ama çok istek geldi. O yüzden Nisan ayına ex partner videolarıyla devam ediyoruz. Ex partner videolarıyla başladık hatta. Ee, şimdi sizlerden istediğim sevgili yengeçler, herkes lütfen eski partnerine şöyle bir odaklansın. Aynı zamanda tabii ki kartlarıma da odaklansın. Ve bakalım ex partneriniz Nisan ayında nasıl bir duygu durumda olacak? Size karşı hissi, düşüncesi nedir? Adım atmayı planlıyor mu? Bu ve bunun gibi soruların cevabını almak isteyeceğim. Herkes hazırsa, herkes hem ex partnerine hem de kartlarıma odaklandıysa açılımı oluşturmaya başladım efendim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Gerek ex partneriniz için gerek başka bir konu için benden açılım alabilirsiniz. Bunun için yapmanız gerekense Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak sevgili yengeçler. Bu hatırlatmayı yapmış olalım. Şimdi ee, üç tane daha kart çekeceğim ama öncesinde bunları yorumlamak istiyorum sizlere. Ex partneriniz Nisan ayında nasıl bir duygu durumda olacak dedik. Ee, bir kere çok inişli çıkışlı olacağı kesin. Ee, ruh halinin çok değişken olacağı kesin. Şöyle genel bir baktığımda kartlar bana bunu gösteriyor. Şimdi tek tek yorumlayacak olursam e, Nisan ayına size böyle bir öfkeyle giriyor eski partneriniz sevgili yengeçler. Neden böyle bir öfke var size karşı bilemiyorum ama siz eminim ki biliyorsunuzdur. İlişkinin bitme sebebi, bitiş şekli, bittikten sonraki durum, e, tavır, sergilenenler, e, aranızda her ne geçtiyse belli ki onun öfkesi daha geçmemiş. Yani Nisan ayına yine size böyle bir öfkeyle girecek gibi duruyor. Elbette ki şu an bu açılımı izleyip dinleyenler arasında ya hiç ilgisi yok, kendi benden ayrılmak istedi, bir anda bıraktı gitti diyenler de vardır. Nadir de olsa mutlaka vardır. O sebeple hatırlatmak isterim ki bu bir genel açılım ve ben burada genel enerjiyi değerlendiriyorum. Yani sizler lütfen biliyorsanız yükselen burcunuzu ve hatta ay burcunuzu da mutlaka takip edin. Edin ki kendi adınıza daha iyi bir öngörü oluşturabilin. Genel enerji bana der ki eski partner öfke duyuyor. Eski partnerde dinmeyen bir e, hırs var. E, bunun da altyapısında zaten bu kart bize burada anlatıyor. Bunun da altyapısında hala duygu olması var. Şimdi e, bu kişi size adım atmak ister mi? Evet ister. Yeniden barışmak ister mi? Evet ister ama öfkesi var, kızgınlığı var ve kaygısı da var. Yani Ee, belki de sizin onu affetmeyeceğinizi, belki de bir adım attığı takdirde sizin onu reddedeceğinizi düşünüyor. Ee, bu durum onu durduruyor olabilir. Bu durum onu biraz korkutuyor çünkü. E, hatta bunu düşünmek bile onu öfkelendiriyor. Yani arkadaş biraz asabi bir arkadaş da <laughs> olabilir bu arada. Hani genel anlamda çabuk sinirlenen bir tip de olabilir. Ee, yani bunu düşünmek bile, sizin onu reddedeceğinizi düşünmek bile dediğim gibi onu öfkelendiriyor, sinirlendiriyor ama düşünmüyor da değil. Yani bu adımı atsam mı atmasam mı diye kafasından geçirmiyor da değil. Şimdi e, elbette ki en çok merak edilen şey, e, özellikle ex partner açılımlarında, kişisel açılımlarımdan da biliyorum. Beni hala seviyor mu, beni özlüyor mu, beni merak ediyor mu gibi sorular oluyor. Eminim ki şu anda sizler de e, bu soruların cevabını bekliyorsunuz. Bakın sizi hala seviyor sevgili yengeçler. Eski partneriniz, ilişki bitmiş olmasına rağmen artık hani bitmiş ki zaten eski partner, ex partner diyoruz. E, buna rağmen aklı fikri sizde. Buna rağmen hala size tutkuyla bağlı, tutku duyuyor. Yani e, bir çekim de var, cinsel bir çekim de var. E, duygular bitmiş değil. Aksine belki de ayrılıktan sonra e, fark etmediği duyguları fark etmiş olabilir kendinde. Size karşı hissettikleriyle şimdiye kadar yüzleşemediyse bile artık hani e, yüzleşmeye başlamış olabilir. Sizin hayatınızda, e, onun hayatında olmamanızdan kaynaklı bazı eksiklikleri fark etmiş ve bununla yüzleşmiş olabilir. Sizi kesinlikle merak ediyor ve yüksek ihtimalle e, stalkluyor mu diyor şimdi gençler, ne diyorlar <laughs> böyle e, fake hesaplarla olabilir ya da arada eş dost varsa onlardan haber alma şeklinde olabilir ya da sizi görüyorsa, yani e, görme durumu varsa e, bizzat böyle gözü üzerinizde olabilir. Yani merak ediyor ne yaptığınızı, ne ettiğinizi, nereye gittiğinizi, kimle görüştüğünüzü, bütün bunların hepsini merak ediyor ve dediğim gibi içten içe de bir şekilde e, gözlemliyor ve sizi stalkluyor. E, duygular aslında sağlam, duygular güzel ama arada bir e, öfke var, inat var, kaygı var. Bu arada tam yeri gelmişken bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Çünkü bence tam yeri. Benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var ve çok güzel dönüşler alıyoruz bu çalışmadan. Şimdi sevgi bağı dediğimde bazen yanlış anlaşılabiliyor, büyü vesaire gibi düşünülebiliyor. Asla böyle bir şey değil. Tamamen bir meditasyon çalışması, bir enerji çalışması. Karşı taraf bizi daha çok düşünsün, özlesin ve arada duygu varsa bunun altını çizerek söylüyorum. Bize adım atsın, bu atacağı adım hızlansın diye yaptığımız bir çalışma ve çok güzel, çok başarılı sonuçlar aldığımız bir çalışma. Ee, sonuçları, aldığım dönüşleri Instagram hesabımda paylaşıyorum. Orada da adım Telveci Kız. Oraya da göz atabilirsiniz. Bir fikir sahibi olabilirsiniz. Ve bu çalışmadan ben de istiyorum diyorsanız yine WhatsApp ya da Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Neden tam yeri dedim? Çünkü duygu var.
Çünkü e, hatta kendisiyle yüzleşme, anlamadığı, hissetmediği duyguları hissetmeye başlama durumu var. Ama bir o kadar da kaygı olduğu için, e, öfke olduğu için bu sevgi bağından e, tam değeri gelmişken bahsetmek istedim. Ara ara emeklerini, onun size verdiği emekleri heba ettiğinizi düşünüyor. Şimdi e, ay o bana ne emeği verdi demeyin, kendince veriyor, vermiş ya da e, onun açısından bakıyoruz çünkü şu anda onun hissettiklerini size anlatıyorum. Yani ben bu ilişkiye emek verdim ama bu emeğim heba oldu diyor. Bu durum onu üzüyor. Bakın bu kişide bazı korkular da var. Yani gerçekten reddedilme korkusu var. Ee, yani üzgün olmasına rağmen, bu ilişkinin bitmiş olmasının onu üzüyor olmasına rağmen korkuyor ve geri duruyor. Kalbinin kırılmasından korkuyor. Yani sizin onu yüksek ihtimalle reddedeceğinizi düşünüyor. Artık ilişkiniz ne sebeple, niye bitti siz biliyorsunuzdur dediğim gibi. Ee, ama böyle bir tavır var, böyle bir yaklaşım var, böyle bir korku var gibi görünüyor sevgili yengeçler. Hemen şimdi üç tane daha kart çekelim. Bakalım bu son üç kart bize ne anlatacak? Bu açılımı nasıl toparlayacak? Lütfen yine hem ex partnerinize hem de kartlarıma konsantre olun sevgili yengeçler. Olun ki en doğru rehberliği alabilelim efendim. Biraz daha karıştırmak istiyorum. Ve hemen üç tane kart çekiyoruz. Evet, elim kolum bağlı diyor. Evet. Ay yani nasıl anlatayım bilemiyorum. Bu üç kart beni şu anda gerçekten üzdü ve sıkıntıya soktu. Yani şu sebeple e, elim kolum bağlı, artık benim yapabilecek bir şeyim yok diyor bu karşı taraf. Ee, bazı negatif enerjiler de olabilir bu arada üzerinde. Ee, ama çok üzgün. Yani bu ilişki bittiği için çok üzgün. Dediğim gibi kendi bile bitirdiyse, kendi bile bitirmek istediyse işler e, e, kafasından geçenler çok da uymamış hesabına. Yani evdeki hesap çarşıya uymamış misali. E, kendi dünyamı kurayım, kendim için bir şeyler yapayım, e, unutmaya çalışayım e, dedikçe maalesef bunu başaramıyor. Yani bunun için uğraştıkça, bunun için savaştıkça daha çok aslında e, size bağlanıyor mu diyeyim ya da daha çok mu e, düşünüyor. Yani böyle bir durum söz konusu ama eli kolu bağlı hissediyor. Yani yüksek ihtimalle dediğim gibi ilişkinizin bitme şekliyle alakalı, bitme sebebiyle alakalı sizin onu reddedeceğinizi düşünüyor olabilir. Bununla ilgili korkuları olabilir. Ve bu arada tabii ki bir öfkesi, bir sinir de var. Bu öfke ve sinir de onu e, bazı durumlarda geri tutuyor olabilir. Yani neden öfkeli, neden sinirli? Şimdi herkesin kendi ilişkisi, herkesin farklı ilişkisi, herkesin bir ilişkisini yaşama ve bitirme şekli var. E, bu öfke de onu dediğim gibi biraz böyle geri durmasını, e, o duyguları belki de acıyı kendi içinde yaşamasına sebep oluyor diyebilirim. Çok da böyle düzgün cümleler <laughs> kuramadım, farkındayım. Bazen çok zorlanıyorum bu açılımları yaparken. Karşımda biri olmadığı için e, böyle yüzlerce binlerce insana hitap etmek bazen beni zorlayabiliyor ama sizin beni anladığınızı düşünüyorum efendim. E, bu açılımla ilgili size söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Dilerim iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Dilerim ki aklınızdaki soruları az da olsa cevaplayabilmişimdir. Ee, videomu beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız elbette lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin. Ve tabii ki belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız benim emeklerimin karşılığını bana vermiş olursunuz ve böyle videolardan da hemen haberdar olmuş olursunuz sevgili yengeçler. Tekrar teşekkür ederek bir suçilisan ettiysem affınıza sığınarak sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşçakalın.